Merhaba, Yeni Evli kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte tiramisu tatlısı yapacağız. Bakın bu tarifi yapın. O kadar lezzetli ki her hafta yapacaksınız. Tiramisu tarifimize çok güveniyorum. Çok lezzetli olmasının yanı sıra o kadar pratik bir tarif ki, yani bu kadar lezzetli bir tatlının bu kadar pratik bir şekilde yapıldığına çok şaşıracaksınız eğer daha önce hiç yapmadıysanız. Biz çocukken annem bunu hazır pasta tabanlarına pasta şeklinde tiramisu yapardı. Bizim evimizde her hafta olurdu. Ben de böyle çok zor, çok meşakkatli bir tatlı sanırdım, çok lezzetli diye. Daha sonra kendim de öğrendim. Biz bugün tarifimizi kedi dili kullanarak yapacağız. Orijinal İtalyan tiramisusu da kedi diliyle yapılıyor. Tabii ki biz orijinal tarife birebir uymayacağız. Türk mutfağında çok rahat bulabileceğiniz malzemelerle ve çok lezzetli bir tiramisu tarifi vereceğiz. Evet, şimdi hemen yapımına başlayalım. Öncelikle şerbetini hazırlıyoruz. Şöyle 2 yemek kaşığı granül kahve. Yani granül kahve derken bu French press'te ya da kahve makinelerinde tortusu biriken kahve değil de sıcak suya attığımızda direkt çözünen o Nescafe'ler olur ya, o kahveden. 2 yemek kaşığı granül kahve ve 2 yemek kaşığı toz şekeri. Şöyle derince bir kabımızı aldık. Çünkü bunları kedi dillerimizi batıracağız. O yüzden şöyle genişçe bir kap seçin. Şimdi ölçümüz 2, 2, 2. 2 yemek kaşığı granül kahve, 2 yemek kaşığı toz şeker ve 2 su bardağı şöyle kaynara yakın sıcak su. Tıpkı Nescafe yapar gibi yani kendimize. Şimdi öncelikle şerbetini hazırlıyoruz ki şöyle karıştırayım da ben şekeri ve kahveyi şöyle güzelce. Önce şerbetini hazırlıyoruz ki şerbetimiz biraz ılınsın. Yani ılıkla soğuk arası bir sıcaklığa gelsin. Çünkü kedi dillerini buna batırıp dizeceğiz. Zaten kedi dilini kullanmaya başladıkça siz de göreceksiniz. Hemen böyle sıvıyı emen bir yapısı var. Böyle çok sıcakken batırırsanız kedi diliniz zaten parça parça olur. Ya da parçalanmasa bile tiramisu'nun içinde böyle sulu sulu hiç hoş olmayan bir kıvamı olur. İdeal bir tiramisu da böyle ıslak dokulu ama yumuşacık bir kedi dili biz istiyoruz tabanımızda ve orta katta. O yüzden şimdi şerbetimizi hazırladık. Tamam. Şimdi bu ılınırken biz de muhallebimizi hazırlayacağız. Muhallebi için tenceremize şöyle 3 su bardağı sütümüzü aldık. Şimdi üzerine diğer malzemeleri de ekleyip ben hemen ocakta muhallebiyi hazırlayıp tekrar buraya getireceğim. Hiç pratik bir şekilde, hani hiç ocağın başında da yapımını göstermeyeceğiz. Şimdi şöyle yarım su bardağı un, 5 yemek kaşığı da diyebilirsiniz. Ben bir tık daha fazla kattım. Yani yarım su bardağından bir parmak daha fazla kattım bu sefer unu. Biz böyle tiramisu'yu kreması hafif böyle akışkan seviyoruz ama hani çok öyle sevmeyenler için biraz daha tok olmasını isterseniz yarım su bardağına bir parmak fazla da un katabilirsiniz.
Şu unumuzu kattık. Yarım su bardağı toz şekerimiz, yine 5 yemek kaşığı toz şekerimizi ilave ediyoruz. Ve muhallebimizin diğer malzemesi şöyle bir yumurtanın sarısını da şöyle ilave ediyoruz. Biraz şöyle sütünden de alıp dökeyim. Bütün yumurtanın sarısı şöyle gelmiş olsun. Kesinlikle beyazını ilave etmeyin. Sadece sarısı olacak. Şimdi güzelce homojen bir kıvama gelinceye kadar bu malzemeleri ben şöyle kabaca çırpacağım ocağa koymadan. Evet, şimdi hiç pürtük kalmayacak şekilde şöyle homojen bir kıvama gelecek şekilde şöyle el çırpıcısıyla çırptım malzemelerimi. Şimdi orta ateşte sürekli ama sürekli karıştırarak muhallebim şöyle hafif kaynamaya başladığını gördüğümde bir dakika kadar kısık ateşte daha karıştırıyorum ve sonra alıyorum ocaktan. Sonra zaten labne peyniri ilave edip mikserle çırpacağız. Evet, muhallebimiz şöyle pişti. Bakın isterseniz size şöyle kıvamını da göstereyim. Şöyle akışkan, mis gibi kokuyor. Şimdi 200 gram labne peyniri şöyle içine ilave ediyoruz. Ve şimdi 5 dakika boyunca aralıksız homojen güzel bir kıvama gelinceye kadar, bütün pütürükler gidip şöyle ipeksi bir kıvama gelinceye kadar mikser yardımıyla muhallebimizi labne peynirimizle birlikte çırpıyoruz. Şöyle sıyırayım, ziyan da olmasın. Evet, labne peynirimizi şöyle muhallebiyle çırptık. Bakın şöyle kıvamını size göstereyim. O kadar güzel, akışkan, mis kokulu bir karışım oldu ki. Bu zaten şimdi dolapta bekledikçe de daha katılaşacak. Şimdi kenarda kahveli şekerli şerbetimiz de bekliyor. Şimdi şöyle zaten bir bütün olarak lady finger'ları, yani kedi dillerini aldığınızda şöyle ayrı iki paket çıkacak. Yani toplamda 24 adet kedi dili olması lazım. Şimdi bir paketini, yani 12 tanesini ilk sıraya, 12 tanesini ikinci sıraya kullanacağız. Bir de kedi dillerinin şöyle iki yüzü vardır. Bir yüzü şekerlidir, bir yüzü de şekersizdir. Şekerli yüzeyi üste gelecek şekilde şöyle dizeceğiz kabımıza. Biz şöyle dikdörtgen bir kap seçtik. Ve tabanını da şöyle çok az muhallebimizden yaydık ki kedi dillerimizi tutsun bir arada diye yapışsın. Evet, şimdi kedi dilimi şöyle şerbete önlü arkalı şöyle hızlıca batırıyorum ve diziyorum. Bakın burada hızlı olmak çok önemli. Hemen çekti, hemen yumuşadı. Şöyle uzun uzadıya şöyle şöyle tutarsanız, yaparsanız Hem kedi dilleriniz parçalanacaktır hem çok fazla şerbeti çekecektir. Sulu sulu olacaktır. Bir de şu an tam bandırmalık böyle ideal ılık bir kıvamda. Yani ılıktan soğuğa yakın bir kıvamda. Kesinlikle sıcak olmaması lazım. Bakın şöyle hızlı hızlı bandırıyorum. Kamera alabiliyor herhalde güzel bir şekilde bandırdığımı. Çekebiliyor orayı. Tamam. Bakın şöyle 4 tanesini dizdim. Biraz şöyle sıkıştırıyorum. Zaten yumuşadıkça da esnek bir kıvama geliyor. Bakın hemen şöyle hızlı hızlı. Dediğim gibi şerbetin çok sıcak olmaması gerekiyor. Evet. Şöyle biraz sıkıştırayım. Bir tane daha şu kenara koyabilirim. Evet, süper. Şimdi şu boşluğuma da şöyle yatay bir şekilde diziyorum. Bakın bu dizilim konusunda da hiç sıkıntı yaşamayın. Aa, işte bir tanesi kırık oldu, bir tanesi yamuk oldu. Hiç önemli değil. Zaten üzerine muhallebimizi süreceğimiz için her şekilde çok güzel duracaktır. Şu bir tane de ziyan olmasın. Onu da ben şöyle dikey bir şekilde şöyle koyayım. Zaten bakın bunlar şimdi yumuşadıkça şöyle iyice yumuşacık sünger gibi olacaklar. Evet, şimdi bir kat serdik ya kedi dillerimizi. Şimdi üzerine bu muhallebinin tam olarak yarısını şöyle dökeceğiz. Tam yarısını, ne daha fazla ne daha az. Evet. Şimdi şöyle el yordamıyla da bakın muhallebinizin akışkan olması bu anlamda da önemli. Akışkan olmazsa böyle her yere güzelce yayılmaz. Şu kedi diline de şöyle biraz bastırıyorum. Evet, bakın ilk sıramız hazır. Şimdi aynı işlemi ikinci sıra içinde yapacağım. Kedi dillerimi şerbete batıracağım, dizeceğim ve tekrar muhallebisini süreceğim. Son olarak üstüne de kakao serpeceğiz. Evet, son aşama şöyle dolu dolu 2 yemek kaşığı kakaomuzu şöyle bir elek yardımıyla muhallebimizin üzerinden şöyle gezdiriyoruz. Bakın bu aşama çok zevklidir. Bunu böyle evde çocuklarınızla birlikte de yapabilirsiniz. Biz böyle kakaosu çok yoğun, yarım santim, yani bir parmağın yarısı kalınlığında seviyoruz. Çünkü tiramisu'nun zaten olayı hani biraz o tatlı, biraz da o kakaonun acı tadın birleşimi güzelliğidir. Ama çok fazla siz o acı tadı sevmiyorsanız kakaoyu bir yemek kaşığı kadar da serpebilirsiniz. Bakın şöyle çok güzel bir görüntü oldu. Şimdi kakao serpme işlemim bitti. Şimdi tiramisu'mu buzdolabına kaldıracağım. En az 3-4 saat lütfen servis etmeyelim, dilimlemeyelim. 3-4 saat buzdolabında bekledikten sonra servis edebilirsiniz. Bakın bu tarifi yapın. Hem çok pratik hem de o kadar lezzetli ki. Afiyet olsun.